Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Kervan'a gene çakalım bir son kez.
Bu ne? Ben uçuyorum. Unutulur gidersin. Kaldırırlar rafa. Bir tık şarkının ağzına sıçtım ama.
O zaman emekli olunca tekrardan buluşuyoruz.
Bunlar niye dik düşüyor, ben böyle düşüyorum?
Aynı şey.
Aynı böyle bilgisayar bilgisayar kurup.
Bu arada mesela neden olmasın?
Biz hiç beceremedik sevmeyi
Olmayacak bir şey değil.
Çalışma hayatında olmaz da çok.
de.
Şeyde emekliyken bir dur dur amına koydum.
Çalışma hayatında da işte.
Musab yapıyor arkadan. <laughs> Ne oluyor?
Ha,
Abi ya sikeceğim şimdi.
Hiç beceremedik sevmeyi de.
Daha yeni başladık ama. <laughs> Gerizekalı.
bakıyorum çalışma hayatında altı sene sonra Kervan sonuncu yeni grup kurmuş.
Oğlum keşke yayıncı olabilseydik be.
Mucuk tekrardan birleşti.
Keşke yayıncı olabilseydik. Bütün gün yatardık. Ne güzel olur.
Ben bu arada şeyden sonra açacağım. Askeri okul bitsin.
Nasıl açacaksın oğlum? Askerde mi açacaksın?
Askeri okul bittikten sonra oğlum ben kışlada kalmıyorum ya.
Asker vlog.
Kendi evim olacak benim ya.
Olsun. Komutanlar izin vermez.
Komutan diyormuş sen hayırdır lan bizim namusumuzu içe mi sayıyorsun?
Ya sikerim.
Kahpenin evladı.
Sivil hayatım amına koyayım.
Aleykümselam.
İstersem giderim pornocu olurum.
Oo, çok kritik.
Hayda. OnlyFans.
O zaman senin çükünü keserler askerde, kusura bakma.
Allah Allah. Sivil hayatımda bir sikim diyemem. Olur.
Onunu sikeyim. Mouse'um da bir tık altı temiz ya. Çok iyi dönüyor.
Mesela sen itfaiyeci olsan yayın açmaz mısın?
Aynı şey değil ama.
Açarım bu arada ben muhtemelen de.
Niye?
Bu arada itfaiyede hani itfaiye eri olarak geçiyorsun yani.
Asker biri. Hayır.
Orada da öyle komuta var.
Amcını yarayım.
Evet.
Ya ay sikeyim ne güzel birinci gidiyorum.
Orada da bizim şey, şef şef oluyor galiba itfaiyede.
Musab bana bir vurdur arkadan.
Veya Kervan sen bes besliyocu olsan açmaz mısın? Açarsın.
Açacağım zaten.
Ben de açacağım. Beraber açacağız.
O zaman şey bu sefer üçümüz de yayın açıyoruz.
Buraya düştüm boku yiyoruz herhalde.
Ney?
O zaman üçümüz de yayın açıyoruz diyorum. Ya, Kervan sen
Oğlum
O zaman
yayında mı?
beraber açarız.
o zaman abiniz ben olurum Elraenn gibi.
Yok.
Ne alaka lan?
Mami varken sanki.
Hayır. Hep böyle oluyor. İlk başta çok iyi başlıyorum. Sonra yarrak gibi düşüyorum ya.
Hiç
Malım demiyorum.
Kes amını sikerim.
beceremedik.
Benim komutan bir gidiyorum RedLinee Pontiac'ı izliyormuş her gün.
Oo.
Ben sizin hayranınızdım falan.
Bacaklarına kapanıyor.
Çok komik olurdu lan harbi.
Bir şey değil mi? Yaralırım amına koyayım.
Hayal bile edemiyorum o derece.
Sağ olun komutanım, sağ olun. Sağ olun. Hayır hayır hayır, ayaklarıma kapanmanıza gerek yok.
<laughs>
yüz doksan iki abonenin yüzü askeriyedeyim.
Ananı. Asiktir, benim orada P K K tünellerim var.
Hatta Musab askeriyeden geldiği için şey değil mi? Full bütün askerler bizi izliyor.
Oo evet, onu görürlerse seni askerden atarlar.
Tüh ya. Oğlum yalnız artık
Musab asker olduktan sonra, subay olduktan sonra herkes bizi izliyor. Askerler. Diyorlar ulan asker askere destek olmalı falan.
e, hepsini emrediyorum. İzleyin. Evet, tüm kışla.
Tüm kışla. Ne kışlası oğlum?
O kim lan tepelerde geziyor?
Bütün Türkiye ordusu.
<laughs> Oha. Buraya nasıl çıktın ya?
Ha bu arada güzel meslek ha. Harbiden de.
Ne askerlik mi?
Aha.
Oğlum buraya nasıl çıktın?
Yok ya, güzel değil. Çok fazla emir hocam.
Sabah sekiz akşam beş.
İnsanın yapısında ters bir kere.
Sonuncu. Buraya nasıl çıktın?
He. Nereyi ya?
Bir yerden sonra ben emir vereceğim oğlum.
Otobüsün üstüne.
Orada çıkma rampa var işte, oradan çıkıyor.
Amına koyayım ya.
Hangarın o tarafı.
Ben buradan çıkıyorsun.
Kervanın zeka çok kötü ya.
Kes bir ya.
Biz hiç beceremedik. Erkek
Sevmeyi de.
E, hafta sonu tatilmiş ya. Ben bilmiyordum bunu.
Ha?
Hafta sonu tatilmiş, bilmiyordum.
Evet, ben de bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum. Ben bilsem komik olurdu zaten.
En çok ona şaşırdım.
Şaka maka bundan dört yıl sonra siz üniversiteleri bitirince şey yapıyormuşum. Yanınıza bir geliyormuşum. Evli, evlenmişim falan.
Bizden habersiz.
İtfaiyede falan şeyim.
Bu bizi düğününe de çağırmaz.
Yetkilenmişim. İki senede.
Ya da itfaiye direğinde çektiğim video sayesinde breakdansçı olup
Oo, pavyonda oynatıyor seni.
Ananın
Dilber gibi olursun. Ay.
Olmaz. Bizim için olmaz mısın?
olmam.
Olur oğlum, niye olmaz?
Oğlum sonra zaten Zeynep beni terk eder.
Bence de.
Oğlum
Olsun, o terk ederse biz de
Bu
beğeniyorsa böyle beğeniyor.
terk.
riski göze alamam.
Hayırdır? Beğenecekse
Evet.
Öyle ben olsam ben onu beğenmezdim mesela.
böyle beğenecek. Ben karışmam.
Senin haklarına saygı duyacak.
Ne alaka?
Evet. Bu da insan.
Ne demek o? Evet, sen de insansın.
Yani düşün sevgilin dansöz.
Erkekse neden olmasın?
Benim değil sonuçta.
E, kadınsa niye olmuyor?
Kadınsa yok ama erkekse olabilir yani.
Erkekse erkekse trans demek. Ben gene gerilerde kaldım.
Yani.
Sikeceğim.
Sen ta neredesin?
Yürü artık.
Ya yalnız bu ne rahat. Yarın benim götümü sikecekler. Ben burada ne yapıyorum amına koyayım.
Ya ne olacak sanki, ölmeyeceksin ya. Oğlum Musab vurulursa şurada intihar et.
Şaka maka ben de raporu nasıl alacağımı bilmiyorum. Üniversite başlayacak.
Adam rapor almamış. Sen BESYO'ya başvurmamışsın.
Daha ben kazandım mı o belli değil amına koyayım. Siz ne anlatıyorsunuz?
<laughs>
Ben yarın gideceğim. Bizim rahatlığa bak, burada parkur yapıyoruz.
<chuckles> En rahat kafayı.
Bir şey soracağım.
He.
Ee, iki bin yirmi dörtteki Kasım ayına dönmek ister miydiniz?
iki bin yirmi dört. İstemezdim.
Hı hı. Beraber oyun oynadığımız zamanlar.
Bitti mi hikayemiz? Bu ne biçim son böyle?
Ben isterdim ya. Zaten stresli değildim.
Ben, ben de isterdim.
Sikimde değildi ya.
Ya şöyle iki bin yirmi dört Kasım.
Daha ilk kanalı yeni açtığımız zamanlar büyük ihtimal.
Hmm.
Evet.
Senin açığa yeni geçtiğin zaman aynen işte. Yok lan kanalı açtım, açtıktan birkaç ay sonra.
Bana söylediğiniz zamanlar falan.
Neyse işte o civar. Biri tekerleniyordu.
Güzel aslında dönülebilir.
dokuza dönmek ister miydiniz?
Ölene kadar o zamanda kapalı kaldığımız evde.
dokuzuncu sınıfa. Ta dokuza.
Yok yok yok.
Ama o zaman Zeynep de olsun.
Yok. Yok, ben dokuza dönmek istemez.
Abi bu adamın için nasıl bir aşk ya.
Olmaz mı? <chuckles>
Ya olur, biz ayarlarız onu bir şekilde.
iki bin yirmi dört Kasım'ına o da gelsin.
Onayın amına gidiyorum desin.
Öyle diyeceğim. Mesela onun abisi astsubay.
Allah.
Hayda. O zaman abisini domaltmacı.
Tabii oğlum.
Abisine emir vermece. Soyun.
Abisi şu an Su- Suriyeli.
<chuckles> Domal.
Genelini.
Gene D N F'le başladık baba.
Ona e- ona emir vereceksin. Domal diyeceksin.
İşte mesela ben o yüzden gitmek istemiyordum. O var diye.
O ne demekti?
Kervan chatine birileri gelmiş lan.
Fark ettim. Sen seks yazınca <laughs> fark ettim.
Çetin.
Adamlar yer var mı falan demiş. <laughs>
Peki yayının adı nasıl? Sen onu söyle.
Çok güzel.
Son bir şarkı. Kardeş. Bu ne face to face?
Aynen.
Bab bab. Baba şarkı yaptı.
Ülkeye salladı.
Sap.
Mal kervan dağıta dağıta gidiyor ortalık.
Öyle değil. Baba baba.
Mal o sonuncu dağıtan.
Nasıl lan?
Geri zekalı.
Baba şarkı yaptı. Ülkeyi
Sensin ya ya.
Ananı.
salladı.
Ben birinci olmak istemiyorum ya. Birinci başlayınca hep sonuncu oluyorum. Sikeyim böyle hayat.
Günü falan. Lan bir oğlum ne oluyor size?
Orospu! <laughs>
Oh!
<laughs>
Hayır! Musab amcanı sikerdim düşsem. Musab!
Lan
Ya Musab ya.
ne yaptın lan?
Kaldığım yere bak amına koyayım. Kaldığım yere bak.
Ya Musab ikimizi de attı lan.
Hani
Beni bir şuradan dürttür bakayım.
bakayım.
Bu asker oldu ya bir götü kalkmış.
Orospu piç. Bunu sikeceğim ben. Askere gideceğim. Bunun götüne dildoyu basacağım.
Asker oldu götü kalktı diyor bir de. <laughs>
Bu geceleyin bize sinirlenince ben tabi her zaman yendiğim için Musab'ı. G T A'da yenilince bu şimdi A K kırk yediyi benim götüme falan sokmaya çalışır.
Aynen. Zaten
Oradaki silahlar ne?
değişiyor.
Oha birileri ters taklaya kalktı. Baba, baba şarkı yaptı.
Şey de var. G, G üç de var. Nişancı da. Ben nişancı alıp arkaya yatarım her zamanki.
G üç çok eski ya.
Sniper mı?
Evet. Vallahi alabilirsem ben sniper alacağım. Yatarım arkaya.
G üç acayip eski bir silah.
Sniper en babası bu arada.
Ne? G üç eskiler. Bayağı evet.
Sniper en baba silahtır.
Bence de. Direkt alacağım direkt.
Piç misin?
Evet.
Allah razı olsun.
Aa. <laughs> Gerizekalı.
Sıçtık ya, burada kesin düşeceğim.
Aa. Aa.
Bab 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 baba.
Şarkı yaptı, ülkeye salladı.
Sonuncu götten yiyor gibi ama anlamadım.
<laughs>
Arabanın şekline bak bir kere. Şey Musab.
Ne oldu oğlum sana?
Şu şey ezdi beni.
Ben de diyorum niye ah diyor. Ah ah diye ses çıkarıyor.
Oha.
Bap bap. Baba şarkı yaptı. <laughs> Ülkeyi salladı. Şak şak.
Araba zaten yamuk değilmiş gibi bir de geldi o vurdu ya.
Çarptı mı?
Sonuncuyu niye zorbalıyorsun?
Arabanın tipine bak nasıl üzgün duruyor.
Üzgün müdür?
Aynı ben gibi.
Ah lan ben gibi herhalde.
Oğlum ne oluyor? Kervan nasıl birinci ya?
Harbiden ya.
Kes bir ya.
Neyse daha üçüncü araba bu.
Ben bir de o kadar düşmeme rağmen mal Musab acaba nasıl orada geçemedi?
<laughs> Mustafa sen bizi nasıl geçemedin orada? İkimizi de düşürdün bir de.
Hiçbir fikrim yok. Siz gelip bana çarptınız ya oğlum.
Bangır bangır. <laughs>
Aa, kenarıya uçtum.
Ah! Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdım. Oğlum biz niye sürekli şarkı söylüyoruz? Gay miyiz acaba?
Yok aga.
Valla ben öyleyim.
Hüzünlüyüz ondan.
Sizi bilemiyorum.
Hüzne bakalım.
<laughs> Kimle bakarım da söylediği şarkıyı. Hop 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 hop. Sıfır aldın kaldır yavrum kollarını teslim ol.
Yavrum kollarını teslim ol
Teslim ol
Gangnam Style.
etrafında.
etraf.
Bunlar iyi günler göreceksin daha sen çok çok çok.
Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
Hadi hadi.
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda birinin hayatından geçmiş oldun.
Hadi be. Gene başladık sikeyim ya. Beni hatırla.
Anasının T C'sini bulur. <laughs> Buradan.
Anasını tövbe.
Tehdit mi edeceksin kızı? Niye bana cevap vermiyorsun diye.
Annesinin numarasını bulup arama fikri.
Annen elimde. Kızınız Konya Selçuklu Tıp Fakültesini kazanmıştır.
Tıp yapan
Aynı dolandırıcılık.
kızınız. Hayır hayır Artvin Artvin.
Ha art.
Evet.
Kızınızı Artvin'e yollamanız rica olunur.
Ben sigara.
Yoksa gelip
Anam
Lan nereye gittin sen?
Musab elinizden alacaktır. <laughs> Ne oldu? Amına sikeyim.
Musab beni attı.
Hayır. Oha, Allah razı olsun lan Musab. Ben düşüyordum amına, Musab beni kurtardı.
Orospu Musab.
Gene düştüm.
Bunun bir götü kalkmış.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Asker oldu diye bunun bir götü kalkmış.
<laughs>
Yanlışlıkla oldu vallahi yanlışlıkla oldu.
Asıl sen itfaiye
Bir de diyor ya nereye gittin
Tam, tam en sona
oldun diye götün
sen diye.
geldim.
kalkmış lan.
Tam en sona geldim. Kaputuna düştüm adamın ama.
Musab bir de diyor ya <laughs> nereye gittin sen diye.
Asıl sen itfaiyeci olduğunda götün kalktı lan.
Yani gez. Ben de almadım. Sağlık raporum bile yok.
Ben de daha almadım.
Ama olacaksın.
Ben
Kilom da tutmuyor ki şu an.
ya.
<laughs> Bir kilo fazlam var.
Kilon mu şu an? Ha verirsin daha siktir et, çok da önemli.
Ben sigara dumanının altında.
Opel Corsa sürüyoruz.
Somuncu alkolik misin peki?
En sonunda kül oldum.
Somuncu Zeynep evleniyor. Zey Somuncu Zeynep'i dövüyor alkol içip.
Ben kibritim hiç yanmayan ucunda.
<laughs> Nasıl yani?
O değil de.
Somuncuyla mı evleniyor başkasıyla mı?
Düşünsenize Zeynep şeymiş. E, yayını izliyormuş Kervan.
Somuncu ile evleniyor.
Erkekmiş. Ha.
Ya siktir git de öyle şeyleri aklıma sokma.
İzleyebilir. Ben ünlü bir yayıncıyım.
Oğlum eğer bu arada erkekse de iyi oynamış lan rolünü beş aydır.
Ananı sikeyim. Oğlum sen o işleri
beş aydır iyi
Harbi.
Alperen Kervan'a.
kız rolü oynamış o zaman.
<laughs> Alperen çıkıyormuş.
Ananı avradı.
<laughs>
Alperen'i var ya ciddiyle öldürürüm bu arada öyle bir şey olursa. <laughs>
Ez beni.
Hakkındır bu arada.
Baya boğarım yani.
Vallahi hakkındır.
Ben sigara
Ama Alperen şey senden hoşlandığı için öyle bir şey yapıyormuş.
onunu
Gaymiş aslında.
Evet. Gene öldürür müsün?
Mesela translar ya da gayler asker oluyor.
yine öldürürüm. Oluyor.
Olamaz.
Nasıl olamaz? Mecbur olacak ki.
Yok. Gitmiyorlar.
Translar.
Evet.
Translar gitmiyordur da gayler gidiyor oğlum.
Ha, gelir gidiyor.
Uf, orada bütün koğuş sikiyormuş. Uyurken. Uyku hapı atıyormuş hepsine.
Of.
Koptum ya bir anda.
İşte ben.
<laughs>
Ben öyle yapacağım oğlum. <laughs> Kervan.
Aa, aa.
Senin zeka yok galiba ya.
Niye?
Ya kendi kendime devrildim ya.
Aa, onu somuncu yapmış.
Ne oldu ben anlamadım ki.
Bir, bak, bir baktım biri kaydırarak uçuyor.
O bendim ya.
<laughs> Ben sana çarptım oğlum.
Oğlum kendi kendine kamyon devrildi bir anda.
Musab gene ışınlandı. Ben sigara... Ananı sikeyim.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Uçuyorum.
Aptal uçtu.
Yo düz düştüm.
Oğlum nasıl sen düşmemiş miydin Kervan?
Ağla. Ben sana çarptım orada. Siyah tır bendim.
Lan kervan aşağı uçtuydu.
Evet. Bende de uçtu.
Hayır. Yo ben direkt dümdüz lıp diye popomun üstüne düştüm.
Vallahi uçtu. Hayır oğlum vallahi aşağı uçtun.
Ben de Musab'a çarptım daha demin.
Aa, ben Ker-
Görünmez oldu. İpnenin evladı.
Oğlum ben seni aşağı fırlattım. Niye yorum yapmadın?
Oğlum sen beni atmadın geri zekalı. Sen, ben senden sonra somuncuyu attım direkt.
Oğlum ben az önce birini aşağı attım.
Beni değil. Ben somuncuyu attım orada. Somuncu kaydırarak geldi, sonra ben de düşmesine yardımcı oldum.
Oğlum basbaya birini aşağı attım lan.
Hayır. Amına.
Az önce.
Oha!
<laughs> O nereye gidiyorsun lan?
Ağaca çarptım bir de havada.
Musab'ı varamadım. Musab'ı varamadım.
Var vıt vıt. Ya ben birinciydim gene, amına ırzını siktimin oyununda. Hep böyle oluyor. İlk birinci başlıyorum, sonra üçüncü oluyorum hep ya. Ben sigara. Musab. yüz milyon T L'ye alkolik olur musun?
Heh, ne olurum.
Ben de olurum.
Helal lan sana.
Ya al işte ya.
<laughs>
<laughs> Ya sadece Musab'a atacaktım.
Oğlum bu göt bana yetişti.
yüz bin liraya alkolik olmayı bırak.
Arttırmam lazım.
Orospu biri budur.
Biz Kervan'la bugün yine şey <laughs> dönercilik konuşuyorduk amına.
Dönerci olmaya karar <laughs> verdik. Ya o yeşillinin amcasını
Ya,
Aşırı, aşırı iyi
sikeyim ben.
itfaiye, itfaiyeyi tutturmuşum
meslek.
Kaldım böyle, bari bir vurun da düzeleyim.
hala şey konuşuyorum.
Of.
Bak şimdi şöyle hayal edin, hayal edin.
Nasıl geçti lan?
Somuncu dönerleri yapmış. Dönerleri aldım gidiyorum şu an.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben itfaiyeyi okuduktan sonra atanamazsam bile en kötüsü harbi dönercilik abi.
Kurye dağıtımdayım. Amcığınızı.
En kötü
Dönercilik.
mis gibi meslek.
Dönerden devam. Mis gibi meslek aynen öyle.
Oğlum sen şu an kazanamadın. Kazandın zaten şu an.
Kazandım. Yani şey üniversiteyi okuduktan sonra e, şey yapamazsın, yerleşemezsem diyorum.
Ha K P S S tamam.
Daha boy kilosu var oğlum.
İşte mesela bak askerlikte öyle bir şey yok. Okudun direkt atanıyorsun.
Çünkü askerlik <laughs> ayrı bir şey.
Asker
Öbür
İşte ben o yüzden
ne kadar olursa o kadar lazım.
öbür şu subaylar gibi subaylar gibi atılmazsan eğer
Oo. Onlar mesela beş yüz bin lira tazminat ödedi.
Şu an mesela Türkiye'deki herkes asker olsa gene bir sıkıntı olmaz.
nasıl olmaz?
Nasıl yani?
Bildiğin olmaz. Herkes en azından silah kullanmayı öğrenip savaş çıktı.
Ne alaka oğlum? Vay, kim besleyecek o askerleri? Kim bakacak? Para nereden gelecek?
Ya vurdum, içimden geçti göt.
Herkes asker oluyor ya.
Musab gene ışınlanıyor ya.
Yani onların maaşı olsun.
<laughs> Ananı sikeyim düşüyordum az daha bak.
Maaşsız asker.
Maaşsız asker zaten yapılıyor ya.
Ömür boyu.
Evet zorunlu askerlik var ya, sen mal mısın? Niye ömür boyu
Ömür boyu.
Ömür boyu niye maaşsız asker yapıyorsun oğlum?
olsun ya? altmış yaşına kadar asker mi olacaksın ya?
Her yer kışla.
<laughs>
Allah. Bu çocuk riskli bir çocuk. Bunu asker yapmayın.
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Musab.
Adam ne kadar ücretsiz asker olmayı istedi.
Musab.
He?
Taşaklarını ellediler mi?
Hayır.
Hani askere giderken öyleydi ya.
Yok.
Eskiden de mal.
Bak.
Ya daha geçen gün havuzda sen bana demedin mi?
Baktılar sadece var mı yok mu?
Baktılar mı?
Hı hı.
Oo, nasıl baktılar? Bir öpücük kondurdu mu?
İn kondurdu.
Şöyle bir avuçlamıştır
Of.
Dedim ne yapıyorsun?
kıllı kıllı.
İyi sen ne yapıyorsun dedi.
Erkek miydi?
Erkekti.
Aa, iyi kusacağım şimdi Musab ya.
Bir de kapıdan çağırdı onu.
Niye oğlum, bu adam zaten gay.
Nasıl peki baktı?
Evet.
Kalkık mı inik mi?
Baktım iyiymiş dedi gitti.
<laughs> İyiymiş.
<laughs> İyiymiş.
Küçücükmüş dedi, küçücükmüş.
İyiymiş hadi git.